Kocanın ona yaptıklarını anlatacaksın.
Neyine güveniyorsun lan sen? Boksör müsün? Yok. Adanalıyık.
Ver şunu da.
Ya bırakır mısın?
Ver dedim şunu da.
Her şeyi anlatacağım. Tamam.
Aslan ve Devin, devam etmekte oldukları çift terapisinin ardından, baş başa bir tatil planı yaparlar. Ancak Seher'in hastalığının ilerlediği haberi gelince, çift, tatillerini aileleriyle bir araya gelip Seher'in doğum gününü kutlayacakları bir aile tatiline dönüştürmeye karar verir. Ancak Seher'in bir isteği vardır. Dünya gözüyle Cihan ve Serap'ı da bu özel tatilde görmek. Aslan, bu fikre temkinli bir yaklaşım sergilerken, Hülya'nın tepkisi oldukça sert olur. Hülya'nın bu reaksiyonu, Serap'ın geçmişiyle ilgili bilgi sahibi olduğu şüphesini arttırır. Bu şüphe, Aslan ve Devin'i harekete geçirir. Peki, Hülya'nın Serap ile ilgili gizlediği sır nedir? Cihan, sürpriz bir kararla Serap'ı da alarak aile tatiline katılmaya karar verir. Serap ise geçmişteki hesapları kapatmak için gizli bir planını devreye sokar. Sevdiği kadının yaralarını sarmak isteyen Cihan, Aslan ve Devin'den yardım ister. Dörtlü, bir geceyi birlikte geçirir ve bu gece Serap'a Devin'le konuşma fırsatı tanır. Tatil sırasında, Hülya'nın eline geçen bir bilgi, Nedret'i köşeye sıkıştırır. Aynı zamanda, annesinin yaşadıklarını öğrenen Bedri için İlyas'la yüzleşme zamanı gelmiştir. Tatil boyunca ortaya çıkan olaylar, Serap'ın yalnızlığını derinleştirir ve herkesi kaçınılmaz bir sona sürükler. Seher'in doğum günü yemeğinde yıllardır saklanan sırlar ortaya çıkar. Bu olaylar, özellikle Aslan, Devin ve Cihan başta olmak üzere tüm aileyi derinden etkiler.